Merhaba, bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ve bugün tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Şimdi aklımızda, kalbimizde deprem bölgesinde. Zaten bu senenin teması da deprem bölgesine özel. Kadınlar dayanışmayla hayatı yeniden kuruyor diyor Nilüferli kadınlar. Bunun için de çalışmalar gerçekleştirdiler ve arkamda görmüş olduğunuz tır bugün birazdan yola çıkacak, Hatay'a, Samandağ'a gidecek ve oradaki kadınlara yardım elini uzatacak. Şu anki durum ne diye soracak olursanız Nilüfer Kent Konseyi önünde bugün saat on ikide bir toplanma gerçekleşti Nilüferli kadınlar tarafından ve saat on iki otuzda yürüyüş korteji başladı. Bu sene sessiz bir yürüyüş oluyor. Bunun nedenlerini konuşacağız ve aynı zamanda bu tırın içerisinde neler var? Hatay'a gittiğinde bu tırda e, malzemeler kimlere dağıtılacak, bunları konuşacağız. Konuklarımı sizlere tanıtmak istiyorum. Nilüfer Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanı Serpil Altun ve Nilüfer Belediyesi Eşitlik Birimi Sorumlusu Merve Yalçınkaya. Kendilerine hoş geldiniz dedikten sonra ilk sözü Serpil Altun'a vermek istiyorum. Şimdi bu sene her zamankinden daha farklı bir sekiz Mart geçiriyoruz. Bir ay önceki deprem felaketini unutmadık. Unutmamız da mümkün değil. İlerleyen süreçte de belki e, uzun aylar boyunca e, yardım elimizi hiçbir zaman çekmeyeceğiz deprem bölgesinden. Öncelikle e, bu senenin temasını dinleyelim sizden. Çünkü e, bu senenin e, teması farklı olmak zorundaydı. Bu sene çok farklı bir e, sekiz Mart yaşıyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ediyorum Yankı, duygularımızı ifade etme şansı verdiğin için bize. Ee, bu sene sekiz Mart maalesef çok buruk. Bir aydır depremle yatıp depremle kalkıyoruz. Öncelikle hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifa diliyorum. Tüm ülkeye ve yakınlarına sabır ve geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum öncelikle. Bir aydır dediğim gibi depremle yatıp kalkıyoruz. Ee, zaten ilk günden beri Nilüfer Belediyesi ve Nilüfer Kent Konseyi olarak ilk anda depremin büyüklüğünü anladığımız andan itibaren oraya, bölgeye öncelikle fiziki yardımları taşımak için canhıraş çalışıyorduk. Ee, ama geçen bir ay içerisinde orada kadınların e, pandemide de olduğu gibi, hayatın her alanında olduğu gibi biraz daha hijyen malzemeleriyle ilgili sıkıntı yaşadıklarını, kültürel yapıları gereği bunları oralarda temin etmekte ya da istemekte çekindiklerinin haberini alınca biz de hem kadın dayanışmasını sekiz Mart'a da yakışır şekilde, biliyorsunuz sekiz Mart bir dayanışma ve mücadele günü. sekiz Mart'a da yakışır şekilde Nilüfer Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak bir kampanya başlattık. Hatay Samandağ'a gitmek üzere hijyen paketi adı altında Bir kampanya başlattık ve kadınlar buna inanılmaz duyarlı davrandılar. Zaten depremin ilk gününden beri tüm halk çok duyarlı davranıyor. Çok güzel bir yürek, çok e, kıymetli duygular var onun içinde. Her gelen insan ellerimize sarılıp iyi ki böyle bir şey için bize fırsat verdiniz diyor. Biliyorsunuz e, maalesef basının biraz da olumsuz karalamalarıyla giden yardımları belki binlerce, on binlerce tır gitti ama beş altı tane tır şoförünün kendini bilmez oralara döktüğü yardımlar nedeniyle insanlar yolladıkları yardımların doğru yere ulaşıp ulaşmadığı ile ilgili endişe duymaya başladılar ve imtina ettiler yardımları getirmeye. Hatta yakın çevremdeki insanlar biz gönderiyorduk bölgeye ama bu duyumları alınca durdurmuştuk, bu yardımları da size gönderiyoruz deyip bize gönderdiler. Biz de bu imtina etmeden hareketle e, tırın ardından, tırın orada olacağı saatlerde Hatay Samandağ hareket edeceğiz. Nilüfer Kent Konseyi'nden ve Nilüfer Belediyesi'nden görevliler, ben de bizzat orada olacağım. E, götürdüğümüz hijyen paketlerini birebir kadınlara kendimiz belki çadırlara gezeceğiz. Belki Nilüfer Belediyesi'nin aşevinin yanında bir üs kuracağız. Oradan almalarını sağlayacağız. E, bir de e, biliyorsunuz maddi ihtiyaçların yanında insanların duygusal olarak da orada yalnız olmadıklarını hissetmelerine ihtiyacı olduğundan hareketle tüm Kadın Meclisi gönüllülerimize e, içlerinden geçen dayanışmayı, umudu, mücadeleyi, özgürlüğü içeren, umut veren e, duygularını ifade edecek birer de mektup hazırlattık onlara. Herkes akşam, bu sabah, hatta konseyde bile yazan kadınlar vardı yürüyüş için geldiklerinde. O duygularını paylaştılar. Biz paketlerle birlikte kız kardeşlerimize birer de artık kime hangi mektup denk gelirse, yani çok samimiyetle söylüyorum, e, annem bile seksen yaşında neredeyse, o bile akşam oturup o kadınlar için bir mektup yazdı. E, bütün ülke olarak sarsıldık ama sekiz Mart'tan ötürü söylediğim gibi e, şimdi biz temamız kadın, e, kadınlar özelinde bakıyoruz ve kadınlar gerçekten çok yürekten oradaki kadınlar için dua ediyorlar, umut ediyorlar ve burada dayanışmayı büyütüyorlar. Oradaki hiçbir kız kardeşimiz yalnız değil. Ee, senin de dediğin gibi bu üç beş günlük bir hikaye değil. Çok uzun dönem orada yardıma ihtiyaç olacak. Biz depremin ilk haftasından itibaren bir şeyler Kadın Meclisi atölyelerinde üretmeye başladık. Yine bu bazlı fiziki ihtiyaçlarla alakalı çok fazla hamile kadın var. Belki bebek hastane çıkışı, kundak vesaire gibi kampanyalarla bunu bölgeden gelen ihtiyaçlar doğrultusunda devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Bunu soracaktım zaten. Dün biz e, Sosyal Destek Hizmeti Müdürümüz e, Emrah Aslan'la bir yayın yaptık deprem dayanışma marketinde ve gerçekten ihtiyaçların e, hem o bölge için hem de buraya gelen depremzedeler için uzun bir süre daha devam edeceğini biliyoruz elbette ve bu ihtiyaç listeleri de değişecek. Çünkü önümüz yaz, kış aylarını bitiriyoruz. E, işte daha çok yazlık ürünlerin tercih edileceği bir e, ihtiyaç listesi de oluşacak ilerleyen süreçte. Bundan sonraki aşamada neler yapmayı planlıyor Nilüfer Kadın e, Kent Konseyi Kadın Meclisi e, bu konuyla ilgili?
Ee, öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. Ee, sadece fiziksel ihtiyaçlar değil, biliyorsunuz e, kadınlar için orada taciz ve şiddet tehdidi de var. Bir kere bu anlamda bölgenin takipçisi olacağız biz Nilüfer Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak. Onunla ilgili her fırsatta sesimizi yükselteceğiz. Orada kontrollerin yapılmasına yönelik çağrılarda bulunacağız. Ee, onun dışında da e, dediğim gibi bölgeden gelen yardım talepleri doğrultusunda Kadın Meclisi aracılığıyla yine Bursalı kadınlardan yardım talep etmeye, onları dönem dönem yine böyle bir bizler aracılığıyla o bölgeye ulaştırılmasını sağlayacağız. Ayrıca orada e, kadın mücadelesine destek veren pek çok kadın dayanışma ağı, kadın dernekleri, kadın federasyonları var. E, gittiğimizde onları da ziyaret etmek istiyoruz. E, çok güzel yardım, yani destekler geldi. Kadınlara dağıttıktan sonra kalan malzemelerimizi de bu çadırlara bırakıp kadınların dönem için, zaman içerisindeki ihtiyaçlarını karşılamaları için oradan temin için oralara bırakmayı planlıyoruz.
Bir de şunu sorayım size, yani özellikle bu dayanışma kültürü Nilüfer'de gerçekten çok gelişmiş ve hatta bu depremde de gördük ki e, birbirimize gerçekten çok iyi sarıldık evet. E, ve hepimizin gözleri de yaşardı aslında. Siz e, Kadın Meclisi Başkanı olarak, bir kadın olarak bu dayanışmayı nasıl yorumluyorsunuz? Özellikle e, çoluk, çocuk, genç, yaşlı, kadın, erkek demeden herkes sabahın sekizinden ertesi sabahın beşine kadar orada koliler yaptı. iki yüz kırk tırı e, deprem bölgelerine göndermek için canla başla çalıştı. E, sizin gözleminiz neydi e, o süreçte?
Kesinlikle birebir katılıyorum söylediklerine. Ee, Nilüfer'de olmak hep ayrıcalıktı. Bunu zor günde de dayanışmayla da bir ayrıcalık olarak yaşadık gerçekten. Ya gerçi bunu hani Nilüfer diye kısıtlamamak lazım ama burada gerçekten farklı kadınlar. Ee, çok mutluyum verilen destek için. Gençlerin o çalışması, o elimizden o kolileri alıp ben yapayım abla, ben, ben ne yapayım abla diye kendilerini parçalaması geleceğe olan umudumuzu yeşertti tekrar. İyi ki Nilüfer'deyiz, iyi ki Bursa'dayız, iyi ki Türkiye'de yaşıyoruz.
İyi ki bu ülkenin insanıyız.
Evet, Çok farklı yüreklerimiz var. Birleşe birleşe kazanacağız diyorum ben.
Evet, kalbimizde deprem bölgesi için atmaya devam ediyor değerli izleyenler. Şimdi arkamda e, kamyonu görüyorsunuz. Birazdan ne olacağını söyleyeyim burada. Zaten e, yürüyüşün sesleri de gelmeye başladı. Hemen birazdan girecekler ve biz de o görüntüleri e, Tuncer Doğan Becit arkadaşım gösterecek sizlere. E, arkada toplanmalar başladı yavaş yavaş ama asıl e, kortejimiz şu anda Kent Konseyi önünden e, uzun bir süre önce hareket etti ve Nilüfer Belediyesi Halkevi önündeki Nilüfer Cumhuriyet Meydanı'na ulaşmak üzere. Bir taraftan arkada koliler var değerli izleyenler ve bu koliler e, sembolik olarak, aslında sembolik olarak dememin sebebi şu, kamyonun arkası belki de dörtte üçü dolu şu anda. E, sembolik olarak kadınlar bir zincir oluşturacak buraya ve oradaki kolileri kamyona yükleyecekler basın açıklamasının hemen ardından. Şimdi ben Merve'ye dönmek istiyorum. Merve Yalçınkaya, Nilüfer Belediyesi Eşitlik Birimi sorumlusu. Az önce Serpil Hanım'la bu dayanışmayı konuşmuştuk. O kolilemeyi konuşmuştuk depremin ilk günlerinde, o büyük dayanışmayı konuşmuştuk. Peki geçtiğimiz günlerdeki manzara neydi bu kolilerin oluşmasında? Ee, şimdi Kadınlar Günü'ne özel dayanışma için gönderilen, Hatay'a gönderilen ürünlerin e, ambalajlanmasındaki gözlemlerin neydi senin?
Tabii, merhabalar Yankı öncelikle. Önce tabii ki hepimize tüm Türkiye olarak geçmiş olsun diyorum. Ee, bu dönemde şöyle bir gözlemlerimiz oldu. Biz e, tabii ki çok asrın felaketi dediğimiz bir süreçten geçiyoruz ama bahsettiğimiz arkada bizim mor tır olarak değerlendirdiğimiz, nitelediğimiz tır aslında sadece kadın odaklı bir tır. Ee, o yüzden yardım tırından ziyade bu bir dayanışma tırı. Biz sadece kadınlar olarak hep birlikte tek yürek olduk ve Samandağ'daki kız kardeşlerimize, Samandağ'daki kadınlara ulaştırmak üzere çok ciddi bir e, canhıraş bir mücadele verdik. Ee, çok güzel bağışlar geldi. Kadınlar e, her gün, her gün bize ulaştı. Her dakika yeni bağışlar gelmeye devam etti ve kadın mücadelesi dediğimiz, kadın dayanışması dediğimiz şeyi birebir hep birlikte aslında hem Nilüfer Belediyesi olarak hem Nilüfer e, Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak o kadar güzel deneyimledik ki güzel bir yorgunluktu bizim için. Dayanışmayı e, en derinden hissettiğimiz bir süreçti ve şu anda da e, çok çok mutluyuz bu süreçte.
Mesela bunların ambalaj, ambalajlanması sırasında neler yaşandı? Özellikle kent konseyinde, işte depolarda bunlar ambalajlandı. O süreçte ne türlü özveriler gösterdi e, kadınlar? Neler yaşandı yani? Duygusal olarak neler yaşandı? Bu arada e, arkadaşım Tuncer e, Doğan Becit e, sizlere gösterecek. Kadınlar şu anda Nilüfer Cumhuriyet Meydanı'na gelmeye başladılar. Evet Merveciğim, kaldığın yerden devam edebilirsin.
Tabii. Bunda çok duygusal bir dönemdi çünkü bugün e, bu sene farklı bir sekiz Mart geçiriyoruz biz. Bu sene her sene şunu diyoruz aslında biz kadınlar olarak, yasta değil isyandayız diye. Ama bu sene aynı zamanda yastayız.
Gerçekten yastayız. Bir yandan da dayanışmaya en ihtiyaç duyduğumuz dönemlerden geçiyoruz ve biz bu kolileri oluştururken hepsinde birazdan belki e, görme fırsatımız da olur. Ayrı bir stickerlarımız var. Kadınlar dayanışmayla hayatı yeniden kuracak diye. Bu kutuların hepsi tek tek bunlarla stickerlandı. Bu stickerlarla e, dolduruldu bu tır.
Aslında umut dolu bir e, sticker olmuş. Yani bir bölgeye de aslında psikolojik olarak da e, hem e, moral olacak hem destek olacak.
Kesinlikle. Buradan biz Nilüferli kadınlar olarak Samandağ'daki kadınlara dayanışma elimizi uzatıyoruz ve evet, buradan her zaman şunu söylüyoruz. Yüreğimiz sizinle, kalbimiz sizinle. Ama biz aslında bu her kutuda mektuplarla da birlikte az önce sevgili Serpil'in de bahsettiği gibi gerçekten kalbimizden parçalar gönderdik ve çok çok duygusaldı, çok güzeldi ve dediğim gibi tekrar söylüyorum, bizim için çok umut dolu, dayanışma dolu bir süreçti.
Şimdi e, son sorum olsun, artık siz de basın açıklamasına geçeceksiniz çünkü. Bölgeyle de sürekli irtibat halindesiniz. Serpil Hanım biraz bahsetti ama e, senden dinleyelim. Ne ihtiyacı var bölgenin?
Tabii şöyle bahsedeyim. Şimdi felaketler ne yazık ki kadınları ve erkekleri eşdeğer seviyede etkilemiyor. Ee, dünyadaki tüm felaketlere baktığımızda kadınlar ve çocuklar en fazla etkilenen. Burada e, çok uzun uzun konuşmaktan ziyade çok kısa anekdotlar da söyleyebilirim belki. Kadınların özellikle yaşadığımız deprem felaketini düşündüğümüzde üzerindeki kıyafetin tırnak içerisinde uygunluğuna kadar kaçış sürecini etkileyen bir şeyden bahsediyoruz. Kendinden önce bakım yükü olduğu çocuklar ya da yaşlı varsa onları kurtarmak için yine kaçış sürecini etkileyen bir süreçten bahsediyoruz. Tüm bunları düşündüğümüzde ne yazık ki dediğim gibi hem o hayatta kalma sürecinde kadınlar daha fazla etkileniyor hem de birebir şu anda alandan aldığımız deneyimlerde de e, bu felaketten kurtulan, yaşama tutunmaya çalışan, halen devam eden kadınlar çok ciddi bir güvenlik tehdidi altında. E, çünkü e, bölgedeki hijyenik problemler kadın sağlığı sorunlarını daha fazla tetiklemiş durumda. Tabii ki çok ciddi çalışmalar yapılıyor ama bunların kadın odaklı olması gerekiyor. Tüm e, hem merkezi hükümetin hem yerel yönetimlerin hem bölgedeki S T K'ların kadın odaklı hizmetler üretmesi gerekiyor ki kadınların ihtiyaçlarını göz ardı etmeden gerçekten eşit hizmet aktarılması gerekiyor bölgeye. Aynı zamanda hijyenik ürünlerin az önce bahsettiğim gibi kadın sağlığı sorunlarını tetiklemesi durumunda bu e, yaş-, yeni yaşam alanlarının ne yazık ki tüm e, bireylerden ziyade kadınların daha fazla ihtiyacı var şu anda. Hijyenik pet gibi, ıslak mendil gibi, dezenfektanlar gibi. Bunun haricinde kadınlar ve çocuklar şu anda ne yazık ki tacize daha açık hale gelmiş durumdalar. Çünkü normalde zaten savunmasız olan kadınlar, bir e, yaşam mücadelesi veren kadınlar şu anda bu mücadeleyi iki kat daha vermek durumunda kalıyor. O yüzden hem afet bölgesindeki kadınlar için hem de afet bölgesinden ayrılan ve şu anda Türkiye'nin dört bir yanına e, dağılan kadınlar için ayrı ayrı hizmetler üretilmesi gerekiyor. Bu noktada da ciddi bir ihtiyaç analizleri gerekiyor aslında. Hem bölge için hem de kendi özelimize de düşünürsek Nilüfer bölgesi için. Belki burada çok kısa bir detay verebilirim. Biz bu anlamda Nilüfer bölgesine gelen, deprem bölgesinden gelen kadınlar için e, çalışmalar başlattık. Öncelikli olarak e, daha dönemin ilk başında başlayan bir psikolojik destek hizmetimiz devam ediyor. Aynı zamanda evlere gittiğimizde ciddi bir kadın odaklı ihtiyaç analizleri yaparak bu ihtiyaç analizlerini hem e, gönderdiğimiz tırlarda, bölgeden aldığımız duyumlarda hem de buradaki Üç Evler Dayanışma Marketimizde tamamen kadın odaklı olacak şekilde o ayrıştırmaları gerçekleştiriyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sizlere de. Ee, yayınımıza katıldığınız için, bu dayanışmayı sizler de kurduğunuz için. Ee, sizi şimdi basın açıklamasına doğru uğurlayalım. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Yankı.
Teşekkürler. Evet, e, bugün e, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ve farklı bir şekilde e, gerçekleşiyor sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. E, kadınlar dayanışmayla aslında hayatı yeniden kuruyor ve bu tırda birazdan hayatı yeniden kurmak üzere deprem bölgesine doğru hareket edecek. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.